Bugün 16. Uluslararası TRT Belgesel Ödülleri'nin son günü ve bizler de gala öncesi sergiyi sizlerle geziyoruz. Bu alanda sizi siz yapan gerçek nedir sorusuna yanıt arıyorsunuz. Elinize aldığınız iple bu görmüş olduğunuz soruları cevaplayarak kendinize bir ağ yaratıyorsunuz. Serginin diğer kısmında yer alan yapay zeka sayesinde anlam arayışınız için bir rehber bulacaksınız. Serginin devamında yer alan bu fotoğraflar bize neyi anlatıyor?
Aslında şu anda serginin Gazze odasındayız. Burada iki farklı çalışma yapılmış. Birincisi bu yanımda görmüş olduğunuz duvar. Bu duvarda gördüğünüz olan resimler Filistinli sanatçıya ait. Gördüğünüz fotoğraflardan üçü gerçek değil, yapay zeka ile yapılmış fotoğraflar. Biz aslında bunları izleyicilerimizin, gelen davetlerimizin tahmin etmesini istiyoruz. Şu anda da aslında TRT World'ün kameramanı Yahya Barzak, kendisi 2 ay önce hava saldırısında şehit edildi. Onun anısına düzenlenmiş çadırın içindeyiz. Bu elimde görmüş olduğunuz VR da aslında onun için hazırlanmış bir VR. 360 derece kameralarla beraber çektiği resimlerdi bunlar. Gazze'de bir gün nasıl geçiyor? Aslında Yahya'nın omzunda Gazze'yi bir gün boyunca geziyorsunuz. Onu sağlamak için hazırlanmış bir VR.